Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den İran'a tehdit. Sizi de yeryüzünden sileriz. İngiliz tabloid yayıncısı Daily Mail'e konuşan İsrail Ekonomi Bakanı Nir Barkat, savaşın yayılabileceği sinyalini verdi. Eğer İran'ın Lübnan'daki uydu terör örgütü Hizbullah İsrail'e saldırırsa İran'daki bütün ayetullahlar dünyadan silinecek diyen İsrailli bakan, Tahran'ı direkt olarak hedef aldı. İsrailli bakan, Lübnan ve Hizbullah'ın Hamas'ın ödeyeceği gibi ağır bir bedel ödeyeceğini söyledi. Barkat açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İsrail sadece Hizbullah'ı etkisiz hale getirmeyecek. Aksine terör örgütü Kuzey cephesi açarsa biz doğrudan İran'ı hedef alacağız. İran'ın amacı İsrail'e bütün cephelerden saldırmak. Eğer İsrail'e saldırdıklarını anlarsak sadece misilleme yapmayız, yılanın başını ezeriz. İran'daki ayetullahlar gece iyi uyuyamayacak ve eğer kuzeyde cephe açarlarsa onların ağır bir hesap vereceklerinden emin olacağız. İsrailli Bakan Barkat sözlerini şöyle sürdürdü. İsrail'in düşmanlarımıza çok açık bir mesajı var. Onlara diyoruz ki bakın Gazze'de neler oluyor, bize saldırırsanız siz de aynı muameleyi göreceksiniz. Sizi yeryüzünden sileriz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.